Ayşen, benimle evlenir misin?
Efendim?
Yok bir şey.
Nasıl olsun yumurtamız?
Sunny side up.
Seni maytap?
Sunny side up.
Sünni setup?
Ya sunny side up.
Yasin'i saylan mı?
Sunny side up.
Gerçekten kırılacak iki yüz altı adet kemiğim varken bunlar benim kalbimi kırdı arkadaşlar.
Eskiden küçükken bakkala giderken bir T L'ye dört gofret, altı çikolata, iki tane cips alırdık. Şimdi öyle mi? Her taraf güvenlik kamerası.
Evet arkadaşlar, yeni bir habere göre insanlar gülerek bağışıklık sistemini güçlendirebilirmiş. Yani hep pozitif olmaya çalışalım. Bir saniye. Ha, Ahmet mi öldü?
Merhaba Şuşu.
Nereye böyle?
O kadar da salak değilimdir herhalde. <laughs> Salakmış.
Bu arada ben Hayati.
Soyadında risk mi? Hayati risk. <laughs> İbrahim, şakama gülersen sana bin dolar vereceğim.
Merhaba, karantinanın altıncı günündeyim. Her şey güzel ve sakin. Çok canım sıkılıyor. Sağlıklı beslenmeye özen gösteriyoruz. Cips istiyorum, çikolata istiyorum. Faydalı şeyler izlemeye çalışıyoruz. Özellikle belgesel tarzında. Altın kapılarımız kan oldu Tayfun. Standart şeyler dışında farklı şeyler de yapıyoruz ki canımız sıkılmasın. Çok sağa yattım, biraz da sola yatayım. Online dersler başladı mesela. Çok mutluyuz. Saat sekiz buçukta online ders mi olur? Online ders değil mi bu? Akşam yapalım. Düzenli bir şekilde temizlik yapıyorum. Islak mendil, kolonya. Her şeyi sildik mi? Her yeri sildik mi? Silelim. Aslında bu karantina bir yandan iyi oldu diyebiliriz. İmdat, kurtarın beni, imdat. İnsanlar sadece fiziksel sağlığına değil, psikolojik sağlığına da önem göstermeli. Sen koronayı savundun. Savunmadım. Savundun. Savunmadım. Arkadaşlarımla sık sık muhabbet ediyorum telefonda. Muhittin, ödesene artık şu beş yüz lira borcunu. Sonuçta izlenecek, okunacak bir sürü şey var. Neden sıkılalım ki? Alo, Netflix mi? İzledim hepsini, bitti. Yeni bir şeyler çekin artık. Genel olarak iyi.
Otobüste yanıma oturan kadın mesaj atarken eliyle telefonu kapatıyor. Sanki ben çok meraklıyım senin sevgilinle saat beşte Mecidiyeköy'de buluşmana. Ayrıca bir iki üç dört diye şifre mi olur?
Ne var lan, ne bağırıyorsun oğlum? Geliyor geliyor seninki dermişim.
İnersem dövermişim.
Aşkım, sana bir şey diyeceğim ama kızmayacaksın.
Olur mu aşkım, söyle, niye kızayım ki?
Steam'indeki bütün kızları sildim.
Of, olsun aşkım, senden önemli mi ki?
<laughs> Biliyordum.
Zeynep.
Tamam, beni sevmiyorsun, benden nefret ediyorsun. Evet, yüzüm de çirkin ama kalbim değil.
Her dakika bizi düşünen sevgilimiz olmasa da arkamızda kapı gibi kardeşlerimiz var.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be, yaralarım ağır.
Benim kimseye küfür ettiğimi duydunuz mu hiç?
Hayır.
Hiç argo konuştuğumu duydunuz mu?
Hayır.
Kimseye hakaret ettiğimi duydunuz mu?
Hayır.
Şimdi duyacaksınız.
Him tremble. He's gonna burst a blood vessel because I dissed his wife.
Don't you like it when these diamonds look like wristband? Come a little closer, sexy boy, and inspect.
I tried to scream, but my head was underwater.
Hı? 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 Hı?
Dediler bu kız neymiş? Dedim felaket felaket felaket.
I could be red, or I could be yellow, I could be blue, or I could be purple, I could be green or pink or black or white. I could be every color you.
Kankamla biz halay çekeriz.
Neredesin Allah belanı versin? Neredesin bacısını sevdiğim neredesin? Neredesin? Oyun
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım.